Ancient mystical land, famous for its wide mountaintops, dangerous monsters, and unimaginable treasures.
Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn, bir strateji oyunu olan Circle Empires'ın ilk bakış videosuyla karşınızdayım. Umarım keyif alarak izleyeceğiniz bir oyun olur. Biz haritaları, önümüze çıkan haritaları yendikçe bu görmüş olduğunuz kilitli alanların hepsi açılıyor ve bize yeni özelliklere sahip yeni karakterler, liderler veriyor. Ve bu liderlerden işimize yarayanını seçip haritaları geçip önümüzdeki engelleri aşıp düşmanlarımızı öldürüp ilerlemeye çalışıyoruz. Kardeşlerim şöyle bir göz atalım. Savaş Beyi Wolf'um. Asla tedbiri elden bırakmaz. Mükemmel gözcü kuleleri inşa eder. Başlangıçta artı bin yiyecek. Alınan her çemberde artı iki kule veriyor bize. Tamam, bu bize yani ilk başta biraz asker üretip savunmamızı biraz daha güçlü kılmamıza e, olanak tanıyabilir. Büyücü Wilberforce. Kitap okumayı ve ateş toplarını fırlatmayı sever. Askerlerini mutlaka düzenli olarak çalıştırır. Başlangıçta dört yüz altın yani. Barbar Bark. Sözcüklerden çok baltalarını konuşturan bir adamdır. Yani fethedilen her çemberle onun tarafına daha çok savaşçı geçiyor. Alınan her çemberde artı üç baltacı. Aa, bu benim adamım. Tam benim adamım. Taktik maktik yok. Bam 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 adamı resmen. Epius küçük bir çemberin kralı ilan edilmeden önce ünlü bir tüccardı. Kaynaklara yönelik güçlü sezgileri sayesinde her yerde altın bulabiliyor. Yani altın bizim daha nitelikli asker üretmemize olanak tanıyor diye tahmin ediyorum. Brandur dahi bir mühendistir ve golem üretmenin uygun maliyetli bir yolunu icat ettikten sonra lider olarak seçilmiştir. Şövalyeler yerine golemleri görevlendirebilir. Alınan her çemberde artı bir ahşap duvar veriyor. Yiğit Herald çok büyük zorluklardan keyif alan bir imparatordur. Minimal kaynaklar ve tek bir işçiyle başlar. Ne diyorsunuz? Alalım mı abi? Biraz cırmalayalım mı? Kardeşlerim ben zoru severim her zaman. Yiğit Herald'ın macerasına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Devam ki. Devam abi. Canavar avı. Rakibi bul ve kazanmak için yen. Diğer tüm çemberleri ele geçirmeye gerek yok. He. Tamam, bu hedef odaklı abi. Hedefi buluyoruz. Çemberine baskını yapıp kafasına gömçürüyoruz. Oyunu kazanıyoruz. Kazanmak için tüm çemberleri fethet. Çoğu düşman gerçek bir imparatorluk kurmak için yeterli kapasitede değil. Ama daha büyük ölüm çemberlerine katılabilir. He. Kardeşlerim biz var ya canavar avından bir başlayalım. Tamam mı? Aynen abi ya, canavar avından... Goddammit abi her zaman zoru istiyorum var ya. Abi tamam, kraliyet çatışmasıyla here we go diyoruz kardeşlerim. Normal kolay erkek adam bozar, deneyimli de kayıttayız şu an. Vallahi o kadar deneyimli değilim. Harita boyutu medium. Small olsun, dokuz çemberimiz olsun, bizim olsun abi. Rakip sayısı bir olsun. iki olsun rakip sayısı. Tamam mı? Oyunu başlat lan. Vallahi başıma ne gelecek hiçbir fikrim yok kardeşlerim. Oyunu başlat lan. Biraz uzaklaşalım. Tamam kardeşlerim, savaş alanlarımız şu etraftaki soru işaretli çemberlerle sınırlanıyor. Güzel abi. Burası bizimse diğerleri de düşman. Nice. Dostum sen bir yiyecek mi toplasan? Ha, güzel. Abi Abi. What? Ta, tamam. Geldik. Abi şuraya bir tane depo üretelim. Direkt savunma binamızın yanında olsun. Ki bize daha fazla darlık yaşatmasınlar. Güzel kardeşlerim, şu an yapabileceğimiz pek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bizim en acilinden bir tane asker basmamız gerekiyor. Bakın fıldır fıldırlar. Şu an kimse kimseye saldıramıyor diye tahmin ediyorum abi. Benim bir yerden açılış yapmamı bekliyor olabilirler. Rakip ordu yüz kırk. Biz neyiz acaba? Bizim herhangi bir vasfımız yok sanırsam. Kuvvet on beş. Direkt bunların kafasına vuracağız ha. yüz kırk. yüz kırk. Gayet güzel. Kardeşlerim ben bir tane asker yapayım. Dostum sen şurada biraz eğitim yap. Bir kendine gel. Topla kendini. Tamam biraz bir biraz as. Oğlum niye kırdın onu? Lan yenisi yok. Lan oğlum oyuncağı kırılır mı lan? Vallahi oyuncağını kırdı ya. yüz elli yiyecek istiyor kardeşim. Aynen. Bir tane daha. Dostum senin görevin. Sen de aynı şekilde. Sen şöyle bir gel. Tamam mı? Senin görevin de yiyecek toplamak. İkiniz hızlı hızlı yiyecek toplayın abi. Ondan sonra bir tane okçu basabilirim. yüz odun basamam. Yalan oldu o. yüz elli yiyecekle bir tane daha asker basabilirim. Sonra şu canavarların kafasına bir vururum. Abi bir tane asker sandığı var, ne var? Gizli kutu, canı yüz. Güzel kardeşlerim, güzel. Biraz bir biriksin paramız. Bir tane de işçi basıp onu da ağaca atıyorum. Lan oğlum sen ağaç... A, a. Dostum sen var ya lan iki, iki kırmızı meyve toplayan gençler. Bir taneniz ağaç toplayın lütfen. Tamam. Bir tanesi ağaç toplasın. Kardeşlerim ne kadar mantıklı bir hareket yapıyorum şu an hiç bilmiyorum. Gelin lan. Ne olacaksa olsun anlatayım. Aa bura balçık yalnız. Saldırın askerlerim benim. Ha vurun lan onu. Aferin. Aynen böyle. Güzel. I like this. Dostum şunu da bir saldırın belki içinden. Aa seviye yükseldi. Tamam demek ki askerlerin seviye mantığı var. Aa işçi. En sevdiğim yaratık işçi hem de. Nice. Ha güzel, sen orada bir şey yap. Aa, bu odun büyük ihtimal ya. Dostum sen var ya. Abi burası bizim yiyecek yiyecek kaynağımız olsun ya. Tamam. Bebeğim sen var ya. Sen buraya gel. Ha bunu ne yapalım? Hatta bunu var ya biz yiyecekten alalım. Dostum sen şş, yakışıklı çocuk. Sen var ya odun kes. Sen boş ver yiyeceği, tamam mı? Lan oğlum sen odun kes lan odun. Ha, aynen öyle, siz odunla çalışın. Paso odunla çalışın. Kardeşlerim bizim biraz archer'a ihtiyacımız olabilir. Yani bir iki tane de şey alalım. Tamam. Hazırım. Ha, ben de hazırım. Son derece. Abi baltalı adam. seksen odun ve yüz yiyeceğe geliyor. Alalım ya. Bir tane de baltalı adam alalım. Kardeşlerim ben şu an kafama göre alışveriş yapıyorum abi. Neye ihtiyacım var, neye ihtiyacım yok. Hiç umursamıyorum şu an. Dostum sen de buradan bir ağaç kessene ya. Belki o adamlar yetmeyebilir. Allah sen de şuradan bir yiyecek al. Abi odunlar bitiyor kardeşlerim. Vallahi odunlarımız bitiyor. Aa yiyecekler de bitiyor. Yiyecek mi yiyecek kalmadı. Abi şunun bir an önce olup bize bir yiyecek kaynağı olarak geri dönüş yaptırmam gerekiyor. Var mı onun harici yiyecek kaynağı olarak kullanabileceğimiz bir şey? Yok. Menzilli zırh.
Yakın dövüş zırhı, keskin kılıç. Muhafız, şövalye, vampir vesaire gibi tüm yakın dövüş birimlerine hasarı he, daha yüzde on daha fazla hasar verdiriyor. Fiyat üç yüz odun, üç yüz yiyecek. Tamam ya, sen bir dur. Oo, zehir kulesi. Acaba ben şuraya bir zehir kulesi koysam bunların kafasına kafasına tükürebilir miyiz? Üü, bu ne? Lanetli bal kabağı üç yüz odun. Hasar ile kazan iki yüz doksan yiyecek rastgele bir şeytani yaratık çıkarır. Çıkar lan. Vallahi çıkar. Ha. Aa, nereye gitti? Aa, abi niye alamıyoruz? Aa, topluyorlar. Güzel güzel, etinden sütünden faydalanıyorlar oğlum. Kardeşlerim burada daha fazla oyalanmanın vakti değil. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Dostlarım siz gelin şöyle bir. Abi yüz odun. Odunumuz yok. Goddammit. Vallahi odun yok. Dostum sen şuraya bir git. Bebeğim sen de şöyle git. Anlaşılan buradaki adamlar bize tam anlamıyla odun kaynağı sağlayamıyor. Çünkü biz buna iki yüz oduna yakın bir e, ücret ödemek zorunda kaldık. Tamam ya, şöyle bir saldıralım abi. Bu yalnız burası bizi tokatlar. Nere var abi? yüz beş. Yani şura benim için daha mantıklı gibi ya. Dostum gelin. Siz şurada bir birleşin. Gelin lan. Şunların kafasına bir vuralım. Üü, yalnız bunlar bize saldırabilir buradan. Aynen öyle, saldırın lan. Alayını temizleyin. Hepsinin içinden geçin. Güzel. Easy'ler. Aa, bizim de adamımız öldü ya. Yo, ölmedi. Hiç adam falan kaybetmedik. Gayet güzel. Dostum siz şurada bir durun. yüz beşlik adamlar bizi biraz terlettiyse. Yani burada bir durun. Ne olur ne olmaz. Gelebilecek her türlü baskına hazır olmamız gerekiyor. Kardeşlerim burası sadece oduncu üretiyor abi. Sadece odun. Allah'ım bir tane de yiyecekçi olsun. Güzel. Kardeşim birazcık okçu abanmak istiyorum ben. Yalnız burayı da çok savunmasız bıraktık gibime geliyor. Ya tamam, olabildiğince attık. Üf, bol keseden sallıyorum yeminle, bol keseden. Dostum sen şuraya bir gel. Bebeğim sen de aynı şekilde gel buraya. Tamam mı? Abi ben bunları savunma... Yani buraları bize pek... Oğlum sen, sen nesin? Git lan, git sen. Tamam. Gençler siz gelin. Sen de gel aynı şekilde. Bak bak bak. Dostum sen oradan bir git ya. Sana zahmet valla. Nice. Kardeşim burada bize saldırabileceklerini pek tahmin... Abi bak. Bu... Üü. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Gelin lan, gelin buraya, gelin buraya. Lan buraya gelin buraya. Üf. Abi gördünüz mü düşmanı? Yakala, saldır, yakala. Oğlum siz bittiniz lan. yüz üç. Gençler. Gelin lan. Gel, alayınız gelin buraya.
He, ağzını yırttık lan. Siz kim köpek lan? Siz kim köpek de bize artistlik yapmak? Öldürün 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 gençler, şuraya saldırın. Yeni adam spamlamasınlar abi. Güzel. Kardeşlerim baskına gidiyoruz. Ba- abi adam her yeri almış. Saldır lan saldır. İçimizden geçiyorlar yeminle. Hayır lan hayır. Zehir kulesi. Hadi bakayım geçmiş olsun. Aa bu nedir? Dostlarım şuraya saldır. Abi. Abi çok pis baskın yiyeceğiz. Çok pis. Ha, karaktersizler. Siz kim köpek lan? Benim adamlarımı öldürüyorsunuz ha? Abi her yerden salgı. Abi öldük. Kardeşlerim. Çok pis işimizden geçtiler. Geri çekilin, geri geri geri. No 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 no, buraya buraya buraya. Abi öldük öldük öldük. Bunlar bizim içimizden geçer ya. Lan geri çekilin, geri geri geri. Kaçıyoruz gençler, kaçıyoruz. Mekana çekilin. Abi ben üç tane mi düşman yaptıydım acaba? Bak tam hatırlamıyorum. Abi çok kötü faka bastık. Yeminle çok kötü. Gençler saldırın. Koruyun kendinizi. Haydi geçmiş olsun. Karaktersizler. Siz kim köpek lan? Haydi geçmiş olsun. Üf abi çok sıkıntılardayız. Yeminle çok sıkıntılardayız. Oğlum yiyecek basın. Abanın bir şeylere. Dostlarım bunlar bizi var ya öldürür. Vallahi öldürür. Resmen tokat manyağı yapacaklar bizi. Aha. Bak aç adamlar geliyor. Aç adam. Aç bunlar. Allah sen de git. Tamam. Bize healer da lazım. Var mı sağda solda bir sıkıntı? Sağda solda bir sıkıntı yok abi. Tamam bunlar yavaş yavaş üretsinler. Adamlarımız var mı? Burada adam yok. Dostum sen buna git, sen buna, sen buna, sen buna. Bu ne? Yaşam kontrolü. Üü, dört bin altı. Tamam. Tamam abi tamam. Bizim en acilinden bir tane banka yapmamız gerekiyor kardeşlerim. Tamam artık bankamız da var.
Yeni tarifler açılmış. Ha, kilitli bir şeyler açtık. Güzel abi. Size bir zırh basayım kardeşlerim ben. Tamam mı? Okçular sizin biraz da okunuz güçlensin. Biraz da defans yapın. Kalkanınız güçlensin. Duvarcılık. Kamp. Ne oldu? Üf. Abi çok pis dayak yiyoruz kardeşlerim. Vallahi dövüyorlar bizi. Lan geri çekilin, geri geri geri. Helal lan size. Oğlum aferin, pes etmeyin aslanlarım benim. Abi. Öldük. Vallahi dakika bir gol bir kardeşlerim. Çok pis terletiyorlar bizi. Aa, karakteriste bak. Bak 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 bak. Bizim, benim kardeşlerimi öldürüyor. Güzel. Hadi bakayım, geçmiş olsun. Hadi bakayım. Haydi bakayım. Abi şuraya bir tane savunma kulesi. Şuraya bir tane savunma kulesi. Tamam mı? Yeter artık. Ben baskın yemekten bu... Abi bakın burayı... Yo, burayı ele geçirmemişler. Biz geçirmedik doğru. Biz saldırmadık oraya. Şuraya da iki tane. Ha, ne oldu? Cibilliyetsizler. Anca kaçarsınız zaten lan. Hmm. Tamam abi. Asker spamlıyoruz kardeşim. Burası bizim ana... Yo, burası bizim ana üssümüz olmalı. Abi kafam çok karıştı. Vallahi kaf... Abi. Aa tamam tamam. Bura bizim, bura bizim, bura bizim, bura bizim. Bize nereden... Aa burada bizim. Güzel. Şu büyücünün bir an önce açılması gerekiyor. Abi şuraya iki tane at atalım. Para. kırk iki tane altın şeyimiz var. Paramız var. Güzel. Şuralara banka atalım birer. Mesela şuraya. Mesela. Mesela buraya. Aynen şuraya bir tane banka. beş yüz odun istiyor. Tamam abi ya, bunlar yavaş yavaş kasıyor. Kardeşlerim biraz yavaş ilerliyor olabilirim. Oyunla ilgili öyle çok fazla bir şey bilmiyorum abi. Şu an var ya, şans eseri yaşıyoruz resmen. Aa bakın saldırıya geliyor. Aa karaktersizler. Hadi bakalım geçmiş olsun. Sahibim yeni tarifler. Oo ejderha. Abi mancınık. Al lan bir tane katapult. Şuraya en yakın zamanda saldırmamız gerekiyor. Şuraya ben biraz asker spamleyeyim. Tamam. Boşta kalmasınlar abi. Şuraya bir tane de şeyci. Ee, baltacı, barbar, çekiççi. Yo baltacı aynen öyle. Yalnız bunlar çok güçlendi. Vallahi çok güçlendi bunlar. Bizim içimizden geçebilirler her an. Canavar. Dostlarım siz var ya.
Abi saldırı var. Nere? Lan yine mi siz lan? Oğlum sizin de başımız dertte bizim ha. Ha cibilliğe size bak. <laughs> Erkek kesildi başımıza. Vurun lan onun kafasına. Karakter kendine hil basıyor bak. Al ağzını yırttım al. Al. Sen şuna bir saldırsan aslanım. Vur onun kafasına. İki tane cibilliyetsizin yaptığı işe bak ya. Ha, artık bura bizim. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Oğlum artık burayı size vermem lan. Saldırın. Anında altın. Altın kaynağı abi. Vallahi altın. Tamam. Sen o altınları bir temizleyin abi. Bize bir altın lazım. Basın altını. Altın varsa huzur var. Tamam burayı ya. Buraya pek fazla bir saldırı yaparlar ya. Yaparlar. Üç tane oraya koyalım. İki tane buraya koyalım. Bir tane baltacı koyalım. Bir tane bundan koyalım. Buraya da aynı şekilde koyalım abi. Buranın ne eksiği var? Al buraya da koyalım bir tane. Şundan basalım. Bir tane bundan koyalım. Şuraya koy. Tamam. Kardeşim biraz daha altın üretsek bence iyi olur. Yalnız bu altın kaynaklar acaba bitiyor mu? Yoksa spamlenebiliyor mu? beş yüz odun. Abi bizim oduncuya da ihtiyacımız var. Dostum sen oraya git. Sen buraya git. Siz ağaç toplayın. Tamam o şey yiyecek falan da toplasınlar. Halletsinler bir şekilde, geçinsinler. dokuz yüz otuz iki. Gayet güzel. Gayet güzel. Abi şifacı. Şifacı bize nerede işe yarar? Hmm, şurada bizim abi şurada bir şifacı olsun. Tamam selamlar. Sana da dostum. Geliştirme. Abi şurayı alırsak var ya. Lan okçular acaba iş yapabilir misiniz? Dostum siz de buraya gelin. Askerler siz de gelin abi şöyle. Tamam bir nebze de olsa iş yaptıracağız abi. sekiz yüz altmış altınımız var. Yapabileceğiz. Abi şuraya bir kule yap. Ateş kulesi. Biliyorum. Bayağı lüzumsuz bir yere koydum. Gençler saldırın. Ha saldırmayın lan, zaten bura bizimmiş. Dostlar siz de şuraya gelin. Lan gelsenize şuraya oğlum. Ne? Abi dokuz yüz doksan iki kuvvet ne? Buz. At lan bir tane. Zehir. Buraya da at bir tane. Ok. Al onu da at. Tamam. Üç tane.
İki tane. Bir iki tane. Tamam, güzel abi, güzel. Vallahi sanırsam güzel ilerliyoruz kardeşlerim. Ama çok fazla açıldığım için e, kafama vurabilirler. bin on. Benim gücüm nerede yazıyor? Ben gücümü nerede görebilirim acaba ya? Şöyle bir gezelim. Yok, bir yerde gücüm yazmıyor benim. bin yedi yüz mü? Şaka yapıyor olmalısın. Aa, bunlar bizi çok pis döver. Vallahi çok pis döver kardeşlerim. Bakın. bin yedi yüz ne? Abav. Dostum sen gelsen, sen şöyle buraya düz kule atma ya. Zzz, dondurucu at. Aynen öyle. Selam. Ha, güzel. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Başka ne verebiliriz? Abi şuraya bir altın madeni koyalım. Şuraya koyalım da burada üretsin. iki yüz on altı. Altınları birazcık e, boşu boşuna kullanıyor olabilirim. İstilacılar. yüzde yüz. Kardeşim şu alt tarafı alırsak var ya, iyi bir savaş çevirmiş olacağız. Ya katapult alabilirim. Bir tane katapultumuz olsun. Şu kulede iş yapar. Onun yerine atlı okçu alırım. Abi bir yerden bir yerden kötü kötü sesler geliyor. Abi bunlar bizim içimizden geçmiş. Kardeşlerim burası da çok sıkıntı olacak. Çok sıkıntı yaratacak. Tam şuraya bir tane abi. Versin ateşi, versin ateşi. Tamam, ondan sonracıma. Madem burası bizim. Şuraya bir tane ateş kulesi. Yani bin beş yüz. Abi biz... Bak bak bak, bunlar var ya bir saldırı girişiminde bulunacaklar ha. Buraya asker yığıyor bu. Haydi bakalım, geçmiş olsun. Haydi geçmiş olsun. Kardeşlerim beş yüz odun. Şu odunlarımız bir artsın abi. Bak bak. Saldır hücum anında buraya saldırıyorlar. Yo, buraya saldırmıyorlar. Yukarıda bir yere gidiyor onlar. He. Değişik değişik işler planlıyorlar. Bak duvar örmüş. Duvar örmüş duvar. sekiz yüz odun. Abi siz odun kasın ya. Ha dostum sen. Lan işçiler siz ne yaparsınız burada ya? Siz var ya gidin şuradan odun kasın biraz. Dostum siz, sen kal. Sen burada bana altın üret. Aynen öyle. Son durum nasıl? bin on. Var mı yukarıda sağda solda bir şey? Herhangi bir yerde hiçbir sıkıntı yok. Sen gel. Bankacı. Sen bana altın üreteceksin, tamam mı? dokuz yüz elli odunumuz var abi. Menzilli. Ver abi. Al buna da ver. Adamlarımızı tamamen güçlendirelim.
Depoyu geç kardeşim. Şöyle bayrağı falan tıkladım da acaba benim şeyimi göstermiyor mu ki ya? X P bin sekiz yüz altmış sonraki. Ee, geç. yüzde on beş koruma. Geç bunu da abi, yüzde on beş koruma. Bunlar da aynı yüzde on beş koruma. Kardeşlerim burada yeterince savunma binası var. Abi şuraya bir tane büyücü. Ondan sonra. Ateş binasına şimdilik gerek yok ya gençler. Siz var ya. Şöyle bir bismillah deyip bir saldırın. Tamam mı? Bismillah şart yalnız. Atlar siz de. Abi öldük. Ya işte bile. Lan atlar şuraya saldırın işte. Güzel. Güzel abi güzel. Yavaş yavaş alıyoruz kardeşim, biraz vakit alabilir. Ama güzel oldu. Lan gelin lan, nereye gidersiniz? Lan Allah sizi ne yapmasın oğlum. Savaş başlattınız ya. Üf. Kardeşlerim an itibariyle cartayı çekmiş bulunmaktayız. Haydi geçmiş olsun. Karaktersizler. Siz kim köpek lan? Üf. Güzel lan güzel. İnanıyorum aslanlarım ben size. Ha, saldırın lan şunlara. Saldırın lan şu köpeklere. Öldürün bir anasını satayım. Ha, haydi bakayım. Geçmiş olsun. Karaktersizler. Siz kim köpek lan bize artistlik yapıyorsunuz? Gitme gitme erkeğim, gitme gitme. Artistlik yapma oğlum millete. Üf lan nereye giden nereye? Abi. Bizim bu adamlar var ya çok çabuk gaza geliyor. Yeminle çok çabuk gaza geliyorlar. Güzel. Nice. <laughs> Sıkın lan aferin. Ben buraya kadar girmişken oraya kadar da girerim anasını satayım. Girin lan. Girin anasını satayım ha. Ha, alın anasını. Alın alın alın. Öldürün. Geleni öldürün abi. Geleni biçin. Acımayın bir Allah'ın kuluna. Öncelikle şurayı bir alırsanız sevinirim. Ha güzel. Şurayı bir ele geçirelim kardeşim. Burası bizim olsun artık. Abi bir yerde birilerine çok iyi saldırıyorlar ama. Nice. Orada bizim. Gençler burada orada kalmıyorsunuz. Geliyorsunuz. Kuvvet yüz on. Tamam abi şuraya var ya. Hızlı bir saldırı. Bir işlerinden geçiyoruz. Gençler siz şunlara şuna bir sıkın. Bu haddini bir bilsin. Ha, haddini bir bilsin o.
Lan oğlum çok gaza geliyorsunuz. Çok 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 kaçın. Lan hadi siz de öldüreceksiniz, öldürün orayı. Ha geri gelin, geri geri geri. Abi şuraya iki tane kule. Ha, haydi bakayım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun oğlum. Oğlum ben artık zıvanadan çıktım mı? Haydi geçmiş olsun. Geri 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 çekiliyoruz. Biraz geri. Ha öldürün lan onu, yakın. Güzel. Gençler şunların fişini bir çekin size zahmet. Güzel. İndirin abi burayı. Abi şuraya bir savunma. <laughs> Hehe. Ne oldu lan? He, geri gelmeyin oğlum. Vallahi ısırırım lan sizi. Nice. Orada bir bekleyin. Abi bizim yerde herhangi bir saldırı var mı? Hiçbir şekilde saldırı girişiminde bulunmamışlar. Lan oğlum gaza gelmeyin arkadaşlar lütfen. Nice. Burada bir durun. Ha, sakin olun iki dakika. Saldırmayın kimseye. Bak. Kaşınıyorlar abi. Vallahi kaşınıyorlar. Bunları kaşımak gerekiyor. Al. Bir tane buraya. Ha, tamam madem siz istediniz. Lan gelin lan gelin. Nereye gidersiniz? İki tane şifacı. Ya basmaya gerek yok abi. Yeterince şifacımız var zaten. Güzel. Haddini bizi bileceksiniz aslanlarım benim. Vallahi. <laughs> Gençler bir saldıralım ya. Size zahmet vallahi. Alayını temizleyin şu itleri. Kardeşlerim. Ejderhaya ne dersiniz? Bir ejderhamız olmasın mı? Ha? Bence olsun. Ha, saldırın lan saldırın. Burayı da ele geçirin. Buraya da bir çit çekin. Üf, ejderhaya bak. Üf, canını yerim seni. Abi ne güzel vuruyor. Abi okçu spamliyoruz. Tamam. Gençler parça pinçik ediyoruz. Siz bir geri çekilin de ejderha onu halleder. Aa, artistlere bak, alttan alttan saldırıyorlar. Saldırın gençler şuraya. Abi geri okçu. Kalkan. Nere kaldı? Abi ne? Bir bura mı kaldı? Tamam. Gençler alayınız askere çağrıldınız. Tamam mı? Saldırın lan. Kardeşlerim bitiş vuruşunu yapıyoruz abi. Anda bu vakitten sonra burası bitti.
Yendik mi? Nice. Aa, bu hayalet. Kardeşlerim yeni yeni karakterler açıldı. Yiğit Herald. Kraliyet çatışması zorluk normal. Süre yirmi altı dakika yirmi bir saniyede bitirdik. Keşfedilen çemberler on altı, kazanılan seviye doksan altı, toplanan, toplanan kaynaklar odun yirmi dokuz bin altı yüz on dört, yiyecek seksen iki bin dört yüz elli iki, altın sekiz bin sekiz yüz yirmi dört. Üretilen şeyleri geç abi. Usta okçu on yedi, öldürme bu kadar. Büyücü üç tane ölmüş. Güzel. Geriye kalan e, basit istatistikler. Zafer puanı üç bin altı yüz otuz. Yüksek puan üç bin altı yüz otuz. Biriken toplam puan sekiz bin beş yüz elli sekiz. Üü, hazinemize yeni bir şeyler katıldı. Yani. Ha, bir tane de taş düştü. Güzel. Güzel. Güzel abi güzel. Kardeşlerim burada yavaştan bölümümüzün sonuna gelebiliriz. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma yeniyseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.